Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımızı etkileyen her hafta bir başka konuyla ele aldığımız programımıza hoş geldiniz. Bu cuma gözlemleyerek seyahat olarak adlandırılan yeni bir turizm trendi, astroturizmi konuşacağız, ele alacağız. Çok değerli bir konuğumuz var, stüdyo konuğu, astrofizikçi Doçent Doktor Selçuk Topal hocamız stüdyo konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum bu güzel davet için.
Şeref verdiniz. E, astroturizmi konuşacağız ama öncesinde her hafta olduğu gibi e, Türkiye nokta gov nokta tr'den bir özelliği Fatih Çiçek'ten dinleyeceğiz.
Teşekkür ederim.
Fatih Bey telefon attığımızda. Fatih Bey,
Merhabalar Bilal Bey.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Sağ olun. Söz sizde efendim.
Ee, teşekkür ediyorum. Ee, Bilal Bey, bu hafta Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın E-Devlet Kapısı üzerinden erişilebilen Ulusal Coğrafi Bilgi Platformu'ndan bahsetmek istiyorum. Bu platform bütünleşik yapısıyla Türkiye'nin coğrafi verilerini daha erişilebilir hale getirmiş, entegre bir coğrafi bilgi altyapısı oluşturulmuş ve sunulan coğrafi veriler kullanılarak coğrafi analiz yapılma imkanı sağlanmıştır.
Çok güzel.
Platform ile vatandaşlar yetkileri dahilindeki coğrafi verileri talep edebilmekte, görüntüleyebilmekte veya farklı uygulamalarda kullanabilmektedirler. Ayrıca coğrafi verilerin içeriğini ve paylaşım kurallarını da inceleyebilmektedirler. Ulusal Coğrafi Platformu bir nevi coğrafi verilerin ve harita altyapılarının tek noktada sunulduğu coğrafi e-devlet platformu olarak da değerlendirilebilir. Ee, bu yayın aracılığıyla da bu platform hakkında bilgi vermek istedim.
Müthiş. Çok, çok önemli.
Önemli bir uygulama.
Çok teşekkür ederiz bu yeni hizmet için.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Evet, e, Türkiye nokta gov nokta tr'den yepyeni bir özelliği E-Devlet Kurumsal İletişim Direktörü Fatih Çiçek'ten dinlemiş olduk. Yeni katılan dinleyicilerimizin tekrar edeceğim. Doçent Doktor Selçuk Topal hocamız stüdyo konuğumuz. İlginç bir konu. Gözlemleyerek seyahat olarak adlandırdık ama astroturizm nedir? Öyle başlayalım mı?
Evet, şöyle aslında kelime kökenine bakmak lazım. Astro derken aslında söylemek istediğim şey uzayla ilgili. Yani uzayla ilgili her şeyi bunun içerisine aslında koyabilirsiniz, astroturizmin içerisine. Bu da şuna geliyor. Ne zaman başladı bu iş? Ne zaman ki insanoğlu gökyüzüne bakıp merak etmeye başladıysa uzayı, aslında o zaman astroturizme başlamıştır bir şekilde. Gök cisimlerin hareketi, işte bazı şeyler sabit, onlara yıldız diyoruz, bazıları hareket ediyor, gezegen diyoruz vesaire, gökyüzünü anlamaya başlıyoruz. Tabii ki o zamanlar sanayi devrimi diye bir şey yok. Haliyle çok temiz bir gökyüzü var. İnsanlar her şeyi çok daha iyi görüyor ve turizmi yapmaya başlıyorsunuz. Sonra günümüzde geldiğimizde işte on altıncı yüzyılın sonlarında biz teleskobu icat ediyoruz. Yani insan gözünden daha büyük bir göz yapıyoruz. Ve böylece artık evren algımız da değişiyor. Ve biz gezegenleri, işte yıldızları, galaksileri daha net görmeye başlıyoruz. Gözlemsel astronomi bir şekilde başlıyor, hayatımıza giriyor. Sonra yer tabanlı büyük teleskoplar yapıyoruz. Bunların hepsi astroturizmin bir parçası haline geliyor. E sonra ne yapıyoruz? Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra uzay teknolojisinde bir yarış oluyor. Biliyorsunuz A B D Rusya arasında bir savaş var o dönem, Soğuk Savaş var. Bu da uzay teknolojilerinin doğmasına neden oluyor ve siz atmosferi aşıyorsunuz. Atmosferde yüz kilometre üzerine çıktığınızda ki atmosferin aslında fiziksel bir sınırı yoktur. Siz oraya uydu gönderiyorsunuz ve artık yeni bir alan açılıyor uzayda. Uydular gönderiyorsunuz, iletişiminiz ilerliyor vesaire. Tabii ki birçok bilimsel çalışma yapıyorsunuz. Sonra ne oluyor? Oraya bir uzay istasyonu yapıyorsunuz. Yani oraya aslında bir devasa laboratuvar koyuyorsunuz.
Yaşam alanı tırnak içinde.
Evet, bir yaşam alanı koyuyorsunuz. bin dokuz yüz doksanların ortalarından bugüne <clears throat> devam eden bir yaşam alanı. Sonra insanlık duracak mı? Hayır. Ayda yürüyorsunuz. bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş iki arası. Belli görevler başarılı oluyor, ayda yürüyorsunuz. Peki burada duracak mıyız? Hayır, Mars'a gideceğiz. Yani bunların hepsi belli yatırımcıların önce alçak yörünge uçuşlar, uzay otelleri yapalım, ay seyahatleri düzenleyelim, Mars seyahatleri düzenleyelim. Belki bir gün, <clears throat> bunu bazen söylüyorum, belki bir gün Jüpiter'in uydusu Europa'ya gidip buz pisti olarak kullanacaksınız. Oradaki yüzey buzlarla kaplıdır. Yani insanlık oraya doğru gidiyor sanki. Yani uzay turizminin gerçekten,
Tüm bunları söylediğin şeyler hep astroturizmin içine
evet, astroturizmin e, bir parçası.
bir parçası.
Evet.
Bu astro kelimesi de astronominin kısaltması mı? Öyle diyebiliriz. Başka bir anlam devşirmeyeceğiz yani diyebiliriz.
Evet öyle tabii. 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 Uzayla alakalı diye düşünebilirsiniz kelime anlamı olarak.
Yani kelime anlamı ve peki tarihçesi ilk defa bunu böyle bir, yani işte turizm gelince bir bireyin e, bir seyahat rotasında bir şeyi keşfetmesi olarak düşünüyoruz hani.
Evet.
Bunu bilim adamları keşfediyor, sizler keşfediyorsunuz.
Evet.
Bir bireysel olarak ben uzayı nasıl keşfedebilirim? E, bu hani astroturizmin içine girsin diye söyledim bunu.
Şöyle, şöyle yapabilirsiniz. Evet. Evet. Şöyle, e, astroturizm uzayla alakalıysa, uzaydaki cisimlerin hareketlerini veya onları daha yakından görmek istiyorsanız basit bir dürbünle başlarsınız. Basit bir teleskop alabilirsiniz. Çevrenizdeki belli uzay topluluklarının etkinliklerine katılabilirsiniz. Meteor yağmurlarını izleyebilirsiniz ki meteor yağmurlarını izlemenin en güzel yolu gözlerinizdir.
Evet, evet.
Onun için karanlık bir yere ihtiyacınız vardır. Tabii ki bizler tırnak içerisinde medeni varlıklar olduğumuz için her yeri ışıklandırdık ve ne yazık ki <laughs> dünyanın üçte biri Samanyolu galaksisinin diskini göremez. Bizim galaksimiz bir disk şeklindedir. Biz de o diskin kolları içerisinde olduğumuz için aslında yandan görüyoruz galaksimizin diskini. Ancak onu görebilmek için karanlık bir yere ihtiyacınız var.
Çok karanlık.
Evet, yani en azından şehir merkezinden bin metre bin beş yüz metre yukarıda artık yaylanız vardır ya da yüksek bir yer vardır. Güvenli bir yer olması lazım tabii ki. Ya da en azından belli altyapının olduğu bir yer olması lazım. Oradan karanlık gökyüzü gözlemi yapabilirsiniz. Şehrinizde bilim merkezi vardır, planetaryumlar vardır. Size sanal olarak gökyüzünün görüntülerini sunan güzel şeylerdir ki ben de Van yüzüncü Üniversitesi öğretim üyesiyim aynı zamanda. Oraya bir planetaryum projesi yazdık, yaptık güzel bir planetaryum oraya. Orayı ziyaret edebilirsiniz. Onun dışında Artık biliyorsunuz sanal gözlemevleri diye bir şey de var. Örneğin dünyanın bir yerinde güneş tutulması olur. Bunu online izleyebilirsiniz.
Hmm.
Artık öyle bir teknoloji de var.
Evet, web tabanlı değil mi?
Evet. Daha da ilerisi bunun V R dediğimiz arttırılmış gerçeklikler vesaire gibi araçlarla da siz uzayda seyahat edebilirsiniz. Yani astroturizmin konuşuruz belli bütçelerde yapılabilecek birçok şey var aslında astroturizmle alakalı.
Etkinliği çok.
Evet.
Bu ben bu konuya çalışırken karanlık gökyüzü ifadesini çok kullanıyorsunuz siz.
Evet.
Bu, bu demek o zaman karanlık gökyüzü, mekanları, karanlık gökyüzü lazım astroturizm için vesaire.
Evet. Evet, bizler özellikle sanayi devriminden sonra tırnak içerisinde aydınlanan bir toplum olduğumuz için artık yıldızları göremez hale geldik. Mesela şu an İstanbul'dayız. Yani sokakta yürüsek akşam iki ışık göreceğiz. Biri sokak lambası çıkacak muhtemelen.
Evet.
Yıldız göremeyeceğiz. Bunlar için özel yerler vardır. Ben her zaman söylüyorum yerel yönetimlere. Şehrinizde eminim şehir ışıklarından uzak, belli altyapıyı ulaştırdığınız veya ulaştırabileceğiniz yerler vardır.
Altyapı derken neyi kastediyorsun?
Bu şöyledir, e, işte orada bir su olmalıdır. Yani temel ihtiyaçları giderebileceğiniz bir yer olmalıdır. Acil durumda müdahale edecek bir şey olmalıdır.
Bir yolu olacaktır tırnak içinde.
Bir yol olmalıdır vesaire. İnsanların güvenli bir şekilde konaklayabileceği bir alan olmalıdır ve o alan gökyüzünün en azından ufuktan yirmi derece yukarısından görebilmelidir. Yani kapalı bir alan olmamalı çünkü. Böyle yerler vardır.
Tabii şehirden uzak olacak en başta tabii ki.
Evet.
O yüzden siz bu altyapının altına özellikle vurgu yapıyorsunuz.
Evet. Evet. Öyle yerler eminim var. Buna yatırım yapılabilir. Yani Karanlık Gökyüzü Parkı bence geleceğin, evet, geleceğin en büyük e, astroturizm ve herkesin yapabilir.
Çok güzel bir modelmiş bu. Karanlık.
Çünkü diğer astroturizm örneklerinden bahsederiz. Biraz miktarlar yükseliyor. Örneğin siz uzaya çıkmak isterseniz şu an dört yüz elli bin dolar vermeniz lazım.
Evet, o bireylerin karşılayacağı bir şey.
Yani on beş dakikalık bir seyahat için.
Evet.
Ama bu modele herkes katılabilir.
Evet.
Ve insanlar biliyorsunuz tüm kültürlerde gökyüzü her zaman yer edinmiştir. Yani gökyüzü bize şiir yazdırmıştır, roman yazdırmıştır, mitoloji doğmuştur. Yani gökyüzü gerçekten insanın tüm her şeyini etkileyen onun ilham kaynağı. Ben bir astrofizikçi olarak yaptığım iş o nedenle seviyorum. Benim işim galaksilerle, yıldızlarla. Yani her şey orada. Yani evrene bakıp insanın felsefi olarak bu devasa evrende ne kadar küçüğüz diyebilir. Aynı zamanda şunu da söyler. Bak ben o kadar küçüğüm ama evrenin ilk ışığını alan teleskopları yapan da benim.
Evet.
Yani o nedenle insanlar gökyüzüyle,
Müthiş. İlham veren, hikaye oluşturan bir yer değil mi gökyüzü?
o nedenle gökyüzüyle buluşması lazım. Her zihnin, özellikle çocukların, gençlerin, her yaştan insanın gökyüzüyle buluşması lazım.
O yüzden bu konuyu biraz konuşalım işte astroturizmle, çok kıymetli.
Evet, evet.
Şimdi biraz hani somutlaştıralım mı? Bu astroturizmi yapan şirketler mi var, gruplar, S T K'lar mı var, devletimizin bu konuda bir kurumu mu var? Sırt çantamızı alıp gidebilir miyiz, ücretli mi? Nasıl? Biraz bilgiler alalım mı?
Şöyle belli kolları var. Tabii ki devletlerin yaptığı şeyler var. Örneğin TÜBİTAK biliyorsunuz bilim merkezleri adı altında birçok şehirde bilim merkezleri inşa ediyor.
Evet, şehir, şehirlerimizde var.
Muhtemelen Türkiye'nin birçok yerinde şu an var. Ve buralarda planetaryumlar var. Uzayla alakalı birçok şey görselleştirilmiş halde var. Bu mesela bir seçenektir. Buralar ziyaret edilebilir. Ya da Türkiye Ulusal Gözlemleri adı altında biz iki tane büyük teleskop yerleşkemizi birleştirdik. Bu teleskop yerleşkelerinde gökyüzü gözlem şenlikleri olur. Oraya başvurabilirler.
Uzmanlar eşliğinde uzayı tanırlar. Aynı zamanda teleskoplar hiç görmediği şeyler görür insanlar. Çünkü gezegenler yıldızlar gibi minik bir nokta gibi görünür ancak teleskopta baktığınızda, ne bileyim Jüpiter'in o renkli bant yapısını gördüğünüzde, Satürn'ün neredeyse dünyadan Ay'a kadar uzanan o halkasını gördüğünüzde, bir nokta üç milyar kilometre ötedeki Güneş sisteminin ikinci büyük gezegenine baktığınızda her şey biraz değişir. Ben her zaman gözlem etkinlikleri yaptım özellikle kampüste.
Siz o konuda şeyde rehberlik de yapıyorsunuz değil mi hocam?
Tabii ya gözlem etkinlikleri ben de düzenliyorum kampüs içerisinde. Ben de yapıyorum. Orada sunumlar veriyorum. Bizim TÜBİTAK'ın etkinliklerinde vesaire oraya da katılıyoruz falan. Tabii bunun için özel şirketler de var. Tabii ki biz baktığımızda duyduğumuz bazı özel şirket isimleri var. İşte Virgin Galactic'tir, hmm. SpaceX'tir vesaire. Bunlar ne yapıyorlar? Siz paranız varsa sizi alıyorlar, yüz kilometre üzerine çıkarıyorlar. Siz orada ağırlıksızlık deneyimi yaşıyorsunuz. Yani yer çekimi sıfır değil tabii ki. Ancak siz Süpermen gibi uçuyorsunuz tabiri caizse. Çünkü dünya etrafında belli bir hızda hareket ettiğiniz için siz artık ağırlıksızlık hissi yaşıyorsunuz ki ben de iki bin on üçte astronotluk seçimlerinde bunu yaşamak üzereydim. Aslında uçuşlarda yaşadım ama Zero G uçuşları vardır. Bakın bu da çok güzel bir, birkaç on bin dolardır bunun masrafı. Bir uçağa binersiniz. O sinüsel inişler çıkışlar yapar. O arada siz ağırlıksızlık deneyimi yaşarsınız. Bu da onlardan biri mesela astroturizmlerden.
Hmm, bu da astroturizm etkinliklerinden biri yani kapsamına giren.
Evet. Şimdi yörünge altı uçuşlar yaparsınız. Eğer dört yüz elli bin dolarınız varsa minimum. Daha da fazla <laughs> paranız varsa milyon dolarlardan bahsediyorsak yörünge dünya etrafında tur atarsınız.
Evet.
Ki öyle bir proje gerçekleşti biliyorsunuz. yedi yüz sekiz yüz kilometre öteye gittiler yer yüzeyinden. Dünya etrafında üç gün tur attılar, sonra indiler vesaire. Sonra uzay istasyonuna giderseniz rakamlar elli altmış milyon dolardır. Ay etrafında bir e, uzay istasyonu göreceğiz biz on yıl, on beş yıl içerisinde bunu ciddi anlamda konuşmaya başlayacağız aslında. Oraya giderseniz belki birkaç yüz milyon dolardan bahsediyoruzdur. Yani belli bütçelere göre değişen, ancak şu anki iletişim teknolojileriyle, işte medyayla, sanal gözlemiyle vesaire uzay hakkındaki her şeyi öğrenebileceğiniz birçok kaynak var. Yani benim yazdığım popüler bilim makalelerinden, ürettiğim videolardan, kitabımdan vesaire bile birçok şeyden yararlanıp bunları öğrenebilirsiniz. Yani öyle bir çağdayız ki uzay hakkında bir şey bilmiyorum diyemiyoruz bu çağda.
Hı hı.
Yani çok fazla seçenek var bunda.
Evet. Seçenek. Bir sırt çantalı seçeneğe dönsek.
Evet, evet dönelim.
<laughs> Mesela Türkiye'deki destinasyonlar neler mesela örnek verecek olursak?
Şimdi
Mesela Ü- Ulusal Gözlemevi dediniz. Bu TÜBİTAK, TÜBİTAK'a bağlı bir kurum mu?
Antalya'da TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi, şu an Türkiye Ulusal Gözlemevleri ayrı bir çatının altında ve o Antalya'da, Saklıkent'te.
Biz onun web sitesinden böyle bir etkinliğe başvurabilir miyiz? Yani dinleyicilerimiz mesela bunu kışın oluyor mu bu?
Tabii ki yani orada tabii ki
Bunun bir mevsimi tarihi.
yaz aylarında yapılır.
Yaz ayları. Çünkü kamp olacak belki değil mi?
Temmuz ayı tabii ki yani ulaşım tabii tabii.
Orada kalacak insanlar.
Temmuz ayı sonu Ağustos'un ilk haftası gibi düzenleriz genelde. Bunu Erzurum'da yapmayı planlıyoruz. Oradaki yerleşkede Doğu Anadolu Gözlemevi var orada biliyorsunuz. Devasa dört metrelik bir teleskop var.
Evet, evet, evet.
Bir de Antalya'da düzenlemek istiyoruz. iki bin beş yüz metrede, Erzurum üç bin iki yüz elli metrede. Yani bunların ilanları bu sıralar çıkması lazım. Çünkü yaz ayında yapmak istiyoruz.
Hmm, tamam.
Ancak onun dışında <clears throat> Eğer internet araştırırsa gökyüzüne meraklı herkes bulunduğu ilde kesinlikle bir astronomi topluluğu bulur. Ve onların bir teleskobu vardır. Ve sizin taşınabilir teleskobunuz varsa tek ihtiyacınız olan şey bunu koyabileceğim karanlık bir yerdir. Sonra siz dediğiniz gibi sırt çantanızı alırsınız, sıcak içeceğinizi alırsınız ve oraya gider gözleminizi yaparsınız artık hangi gezegen varsa.
Yani siz kendi teleskobunuzu da alabileceğiniz, götüreceğiniz bir imkan ve modeller mevcut.
Tabii ki götürebilirsin. Tabii. Tabii ki, tabii ki kesinlikle. Bunu da yapabilirsiniz. Yani teleskobun boyutuna göre değişir tabii ki ancak birçok şehirde artık bu yapılıyor. Birçok oluşum var. Yani bunlar ne diyelim ona kendi başına oluşmuş dernekler, topluluklar, gruplar. Yani böyle çok seçenek var aslında araştırdığınızda internette bulabileceğiniz.
Ülkemiz peki astro turizm için veya sizin tabirinizde karanlık gökyüzü için oldukça fazla destinasyona mı sahip? Var mı? Yoksa fakir miyiz bu konuda?
Var, tabii ki var. Yok, değiliz aslında. Yani baktığınız zaman bizim tabii ki şehir merkezlerinde bu mümkün değil ancak Anadolu hala Anadolu. Yani mesela Van'da da güzel yerler var, Isparta'da da var, Karaman'da da var. İşte onun dışında baktığınızda Isparta'da da güzel yerler var.
Burası çevrilmiş bir yer mi? Yoksa bir görev, güvenlik var mı? Ona sizin gel,
İşte böyle bir etkinlik düzenlendiğinde genelde o şehirlerde, evet.
kafam şey canım gidelim beraber ikimiz orada tehlikeli olur.
Tabii ki o biraz tehlikeli olur. Yani bilmediğiniz yere tabii ki gitmemeniz gerekir.
Ha, tamam.
Yerel yönetimlerden destek almanız gerekir ki yerel yönetimler böyle oluşumlar, organizasyonlar, mesela siz Bilal Bey olarak bir şey düzenlemek istiyorsanız bir şehirde bir lokasyon belirlediniz. Size yardımcı olurlar. Yani ben aksi bir şey duymadım bugüne kadar.
Hmm.
Ama tabii ki bilmediğiniz yere gidilmez. Ancak böyle organizasyonlar çok var. Yani birçok şehirde, e, neredeyse her şehirde karanlık gökyüzü parkı olabilecek, yani gökyüzündeki yıldızları rahat bir şekilde görebileceğiniz bir lokasyon vardır.
Çok güzel. Ya bu aslında yerel yönetimlere veya o şehrin yöneticilerine de güzel bir iş modeli olabilir.
Tabii ki. Kesinlikle bunu yapmaları lazım. Bunun keşfini yapmaları lazım.
Hocamızın önerisi var. Buradan tarihe not düşmüş olalım.
<laughs> Evet, kesinlikle.
E, sizin gibi rehber hocalarımız eşliğinde değil mi? Bunun tabii bir, bir, bir şeyi var yani.
Tabii ışık ölçümleri yapılır. Ne kadar ışık alıyor? Tabii ki kesinlikle, kesinlikle.
Uzmanlığı var sonuçta.
Ne kadar ışık alıyor? Işık kirliliği anlamında ne? Hangi açılarda gökyüzünü görebiliyorum? Çünkü gökyüzü cisimlerinin belli yönlerde hareket olacak. Dünya kendi ekseni etrafında döndüğü için. Bunlar tabii ki teknik bilgilerdir. Ondan sonrası yerel yönetime kalır. Ben buraya ne getirebilirim? Hani altyapı olarak neler yapabilirim? Bunu bir modele çevirebilir miyim? Ki çevirirlerse muhteşem olur. İşte yaz aylarında atıyorum.
Kamp yeri gibi de olabilir değil mi?
Tabii ki kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle konaklamaya da imkan veren bir yer olursa ki çünkü gökyüzü özellikle Samanyolu'nun diskini görmek istiyorsanız gece yarısı baktığınızda gökyüzünü
Gece belki orada konaklayacak. Hmm. Görebilir miyiz gerçekten onları, o karanlık gökyüzü?
Antalya'da biz görüyoruz, işte Erzurum'da görüyoruz. Ben yani belli bir yüksekten sonra Van'da bile görebiliyorum o Samanyolu'nun diskini boydan boya.
İnanılmaz. O Jüpiter'in halkasını görebilir miyiz? Hiç öyle bir...
Jüpiter'in halkası biraz incedir ama Satürn'ün halkasını on iki santimetre çapında bir teleskopla bile görebilirsiniz. Yani çünkü devasa bir halka.
İnanılmaz.
En güzel halkalar Satürn'dedir.
O deneyimi yaşadınız yani hocam.
Tabii ben e, işim de zaten astronomi olduğu için.
<laughs> Çok, çok, çok önemli. Peki bunun bütçesi nedir?
<laughs>
Yani bir birey, bir öğrenci, üniversite öğrencisi veya
Şöyle yani bu mesela insanlar yaz tatilinde der ki ben işte deniz kenarına gitmek istiyorum.
böyle bir şey, etkinliği.
Belli bir bütçesi vardır. Ulaşımdır, konaklamadır vesaire. Biz şu modeli yapıyoruz mesela Türkiye Ulusal Gözlemevleri Gökyüzü Gözlem Şenliği'nde.
Yol masraflarını sadece vatandaşlar karşılıyor. Biz orada onları konaklatıyoruz. üç gece veya dört gece. Çadır kuracak alanları gösteriyoruz. Bu şekilde bir model var. Bu belki de en ucuz model. Onun dışındaki diğer modellerde siz yol ve konaklamayı ya da o organizasyon neyse onun sağladığı bütçeyi, işte önerdiği bütçeyi ödeyeceksiniz. Ancak tabii ki bulunduğunuz şehirdeki bilim merkezlerine de gidebilirsiniz ki bunların çoğu ücretsizdir.
Ücretsiz onlar.
Mesela Van'da benim hani projesini yazdığım planetaryum öğrenciler ücretsizdir ve sürekli çalışır. Oraya siz belli bir açıyla koltuklara oturup kubbe şeklinde gökyüzünü izlersiniz. Bazı insanlar hatta başı döner çünkü gerçekten uzayın içindeymişsiniz gibi olur böyle.
Hmm.
Yani bunlar bütçelere göre değişir. Ha varsa dört yüz elli bin dolarınız gidersiniz.
Yok, onu ol-, olmadığını <laughs> baştan konuşmuş olduk hocam.
<laughs> Yörünge altı uçuş yapabilirsiniz.
Evet, o çok şey, peki siz e, bu işin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Yani e, bu bir iş modeli turizm <clears throat> sektöründeki şirketler, topluluklar için de geçerli.
Şöyle yani tabii. Evet.
Ülke, Türkiye için de bir ekonomik bir şey olabilir mi?
Kesinlikle olabilir. Şöyle olabilir. Şu an biliyorsunuz özellikle SpaceX, Virgin Galactic ve Blue Origin bunun işini başlattı. Yani belli miktarda parası olan insanları yüz kilometre ve üzerine çıkarıp belli zaman süreyle seyahat ettirebiliyor ve siz artık uzaya çıkmış oluyorsunuz. Bunun ilerleyen aşamasında biz şu an biliyorsunuz iki tane uzay istasyonu var. Biri Uluslararası Uzay İstasyonu, diğeri de Çin'in kendine ait olan bir istasyon var. Ancak biz biliyoruz ki bazı özel şirketler uzay istasyonu yapacak. Artık siz diyeceksiniz ki mesela işte Bilal Bey diyeceksiniz ki eşinize hadi tatile gidiyoruz. Nereye? Yörüngeye. Yörüngeye tatile gideceksiniz. Uzayda oteller olacak. Yani tabii ki böyle bir plan var.
Öyle bir pi-, proje mi var? Hmm.
Yani siz yörüngeye gideceksiniz. İşte saatte yirmi yedi bin kilometre hızla dünya etrafında tur atan ki tabii öyle bir şey hissetmeyeceksiniz atmosfer olmadığı için orada vesaire. Süpermen gibi şey içerisinde otelde böyle bir deneyim yaşayacaksınız ve bundan çok uzak değiliz. Maksimum on yıl içerisinde biz dünya etrafında dolanan uzay istasyonları veya ticari olarak konuşursak uzay otellerinin sayısının hmm.
Uzay otelleri.
arttığını göreceğiz. Yani böyle bir iş modeli var. Mesela buna yatırım yapıyor. Belki bunun bazı acentaları, işte bunun e, küçük şirketleri belki Türkiye'de olacak. Siz biletinizi buradaki şubeden alacaksınız. Atıyorum John F. Kennedy Uzay Merkezi'nden gideceksiniz gibi. Yani bunlar yavaş yavaş olan şey. Evet şu an çok e, pahalı. Yani herkesin yapabileceği bir şey değil ancak uzay bize şunu gösterdi. Önceden bir kilogram materyali yüz kilometre üzerine çıkarmak birkaç on milyon dolardı. Şimdi birkaç bin dolara düşürmeye çalışıyorlar.
Düştü.
Yani o nedenle hani ucuzlayacak diye düşünüyorum bu e, uzay seyahati ve bir gün isteyen herkes uzaya gidecek.
Hmm. Elon Musk gibi karakterler de belki bunu değil mi planlıyorlar? İşte geri dönüşüm yapan şeyleri bulduktan sonra kendi kendine inen çıkan roketlerle beraber.
Tabii ki planlıyorlar. Tabii. Tabii tabii tabii. Tabii biliyorsun SpaceX de başladı ve Blue Origin de bunu yapabiliyor artık. Dikine inen roketler tekrar kullanılabilir roketler, her şey daha ucuzladı ve bu işte para var. Bu iş, bakın şu an uzayı bir endüstri olarak düşünürsek üç yüz dört yüz milyar dolarlık bir sektör.
Ve önümüzdeki on yıl içerisinde bu bir trilyon dolara ulaşacak.
İnanılmaz.
Öyle bir sektör yani. Para var bu işte.
Bu, bu konuda sizin kitaplarınız da var. Biraz sizin reklamınızı yapalım hocam.
<laughs> Benim Kaostan Kozmos Evrenin Hikayesi diye bir felsefeyle mitolojiyle girizgahı olan ve uzayda o kafanıza takılan tüm soruları yanıtlayan bir kitabım var.
İyi olur.
Ve bir YouTube kanalım var. üç yüz elli aşkın video var. Üretiyorum sürekli.
Bir rutininiz var mı haftalık, aylık, on beş günde bir?
Tabii yani her ay en azından bir dört video e, kanalımda olur. E, oradan istifade edebilirler.
Sadece astroturizmle ilgili değil. Genel olarak uzayla ilgili.
Tabii ki. Mesela kara deliğe düşersek ne olur?
Tamam.
Ölürsünüz. Ben nasıl öleceğinizi anlatıyorum. Eğer ilginizi çekiyorsa. <laughs> Öyle videolarım da var.
Aa, o kara delik mevzusu çok ilgi çeker. Çok ilgi çeker eminim.
<laughs> Evet.
Bu astroturizm çok ilginç bir konu.
Evet, kesinlikle.
Son bir dakikada bunu web tabanlı astroturizm de gelişiyor diye bir çalışırken programı öyle bir şey. O ne kadar mümkün?
Evet.
Yani ne kadar?
Şu an zaten birçok gözlem evinin, dünyanın büyük teleskoplarının özellikle güneş tutulmalarında, ay tutulmalarında bulunduğunuz coğrafi konumda eğer bunu göremiyorsanız görebilecek size olanaklar sağlıyorlar. Birçok uygulama var cep telefonuna indirebileceğiniz.
Birkaç tane böyle söyleyebilir misiniz?
What Star Tracker diye bir uygulama var mesela.
Star Tracker.
Ben onu kullanıyorum.
Tamam.
Birçok var. Yani Sky diye yazdığınızda herhangi bir e, mağazaya, online mağazaya oradan size çıkacaktır ve çok güzel programlar bunlar.
Evet, harika. Akıllı telefonlar bu işe de yarıyor.
Evet.
E, astroturizmi konuştuk. Ne anlamı geliyor, tarihçesi. Çok da güzel anlattınız. Hani paramız olsa da buradan atlasak gitsek hemen yani.
Teşekkür. Evet, <laughs> vallahi öyle ya.
Öyle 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 şey olduk ama bu e, Antalya ve Erzurum'daki e, ulusal gözlemini yaptığı etkinlikleri mutlaka takip edin.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Hocamız da orada liderlik, rehberlik yapıyor. Bunlara katılmak Temmuz-Ağustos ayında mümkün, öyle görünüyor.
Evet.
iki bin yirmi beş için en azından.
Evet. Evet, evet, evet.
Gençlere duyurmuş olalım. Şeref verdiniz hocam. Programın sonuna geldik.
Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Harika oldu. Astroturizmi konuştuk. Astrofizikçi Doçent Doktor Selçuk Topal hocamız stüdyo konuğumuz oldu. Bu programımızın kaydı yarın da imtihanı YouTube ve YouTube ve podcast kanallarımız olacak. İyi hafta sonları, hoşça kalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.